Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Yusuf Suresi incelemelerine devam ediyoruz. Öyle ki Yusuf'u kıskanan kardeşleri kendi aralarında plan yaptılar. Ve eninde sonunda onu kuyuya atmaya karar verdiler. Ve babalarına gittiklerinde babaları dedi ki, korkarım ki ona bir şey yaparsınız. Bunu demesinin sebebi kardeşlerinin Yusuf'u kıskandığını bilmesiydi. Geleceği böylece tahmin edebiliyordu. Bilmesi değil, tahmin ediyor. Kardeşleri bunu çekemiyor, kıskanıyor. Rüyada gördü. Allahu Teala onu nebi olarak seçecek ve böylece başından imtihanlar eksik olmayacak. Normal insanın başından geçen imtihanlardan ziyade. Ve tabii ki eninde sonunda Yusuf'u aldılar ve onu kuyuya attılar. Kuyuya attıkları vakit Allahu Teala Yusuf'a şunu dedi. Endişelenmene gerek yok. Onların sana bu yaptıklarını gün geldiği zaman onların yüzüne vuracaksın. Şimdi devam edelim. Bu hadiseden sonra 16. ayetten Bismillahirrahmanirrahim. Ve ca'u abahum işa'e yebkun. Ve babalarına akşamleyin ağlayaraktan geldiler. Timsah gözyaşlarıyla. Etkilemek için. Dediler ki, kalu ya ebana, ey babamız, inna zehebna nestebiku ve terakna Yusuf'e inde meta'ina feekelehu ezzikbu. Evet, biz kendi aramızda oyalanırken Yusuf'u da mallarımızın yanında bıraktık. Ve kurt geldi onu yedi. Ne demişti babaları? Ola ki siz işinize dalarsınız. O da oynarken gelir de onu bir kurt yer. Sanki babalarının bu sözünü kendi yaptıkları çirkin işe alet etmeleri biraz ironi gibi oldu. Yani dalga mı geçiyorsunuz geri zekalılar? Onu ben size yem olarak söyledim. Siz de gelip onu bana bugün söylüyorsunuz. Yok, kurt yedi onu.
Ve devam ettiler. Biz böyle diyoruz ama diyor. وَمَا ente بِمُؤْمِنِينَ. Sen bize inanacak değilsin. Lina. وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ. Doğru konuşsak bile sen bize inanacak değilsin. Onlar da babalarının aslında kendilerine güvenmediklerini biliyorlardı. O sözün üstüne وَجَاءُوا عَلَى قَمِيسِهِ بِدَمٍ kezibin. Kurt yedi onu dediler. Ve bir de sahte bir kanla, gömleğin üstüne sürdükleri sahte kanla geldiler. Hadi bizim dediğimize inanmıyorsun. Bu gömleğe de mi inanmıyorsun? Cevabı şu oldu tabii ki babalarının. Kâle dedi ki bel sevelet lekum enfusukum emran. Sizin nefsiniz, kendiniz o içinizden geçen şeytan vesveselerine alet oldunuz. Ve yaptığınız bu çirkin işi şeytan size emretti. Ve siz de buna uydunuz. İnanmıyorum size dedi. Fesberu fesebrun cemilun ve sabrun cemilun. Artık bana sabrı cemil. Güzel bir bekleyiş. Bakalım ne olacak? Ortaya illaki çıkacak. Bak burada babaları çocuklarına inanmıyor. Ama meseleyi de bilmiyor. Bu yaptıklarınızda bir iş var. Bir üçkağıtçılık çevirdiniz. Yalan söylüyorsunuz. Ama bakalım gün gelir, devran döner, her şey ortaya çıkar. Vallahul musta'anu ala ma tasifun. Ve Allahu Teala müstean, yani yardım edendir. Kendisinden yardım istenilendir. Bu anlattığınız çirkin şeyler, yalan yanlış şeyler üzerine bana sabretmek, Allah'a dayanaraktan hayatımı devam ettirmek, onun doğru çizdiği yolda ve beklemek. Bu mücadeleyle başka yol yok. Böyle hikayeleri okurken kendimize düşen payları almamız gerekiyor. Yani bir hikaye gibi okuyoruz. Bunda ne demek istiyor Allahu Teala diye sorgulamamız gerekiyor. Bir olay olduğu zaman insanların samimi olması çok önemli bir husustur. Siz güveniyor musunuz bir insana? İçinizden o insan hakkında neler geçiyor? Lan bu insan hiç bundan haz alamadım. Hiç güvenilmeyen bir tipe benziyor. Ya da bu adam çok güvenilir. Öyle olsa bile Kanıtsız hiçbir şey yok. Evlatlarına güvenmediği halde kesinlikle onları suçlamadı. Bu yaptığınız işte bir iş var dedi. Ama ben Rabbime yöneliyorum. Müstean olan, kendisinden yardım istenilen olan Rabbime. Elbette o yaptığınız bu işleri açığa çıkaracaktır. Sabrı cemille devam ediyorum yoluma. Ve caet seyyaratun ve seyyarlar geldi. Fe erselu ve böylece irsal eylediler varidehum, varitlerini yani sucular. Kuyunun yanına sucular geldi. Feetle telvehu suculardan birisi kovasını kuyuya doğru sarkıttı. Kale dedi ki ya buşra, müjdeye bakın. Hey buraya bakın. Hâzâ gulamun. İşte size bir oğlan, çocuk. Ve eserruhu bizâaten. Ve böylece onu sakladılar. Sermaye olarak. Yani gelin bunu alalım, satarız, para kazanırız. Vallahu alimun bima ya'melun. Ve Allahu Teala elbette onların yaptıklarını biliyordu. Ne yaptıysa alimdi. Ve şeravhu bi semenin bahsin. Ve böylece onu ucuz bir fiyatla derahime, birkaç dirheme sattılar. Ma'dudetin, derahime ma'dudetin. Birkaç dirheme onu sattılar. Ve kânû fihi minezzâhidîn. Ve ondan kıymetlenemediler. Yani değerini bilemediler. Bir mal gibi aldılar, sattılar onu. Ona değer vermediler. Bu insan halbuki ne yaptıklarının farkında değillerdi. Ve kâlellezîne işterâhu min Misra li emraetihi ekrimi methâhu asa ey yenfe'ana ev nettehizahu veleden ve kezâlike mekkenni li Yusufe fil ardı ve linuallimehu min te'vilil ahadisi vallahu galibun ala emrihi velakinne ekferen nasi la ya'lemun.
Ve böylece onu satın alan kişi, Mısır'dan onu satın alan kişi karısına dedi ki, bunun yerini iyi yap. İyi yataklarda yatır. Elbiselerini, her şeyini çok güzel bir şekilde yapacaksın bunun. Bunu yetiştiririz de güzel bir yerlere gelir ve onu böylece evlat ediniriz. İşte Allahu Teala Yusuf'u böyle korudu. Onu kendisine değer veren bir ailenin yanına yerleştirdi. Ve ona olayların yorumlarını yapabilme yeteneğini verdi Allahu Teala. Allahu Teala yaptığı işler üzerinde galiptir. Mülkün, üstünlüğün, güç ve kudretin tek sahibi Allah'tır. Kahhar ismiyle tetikler. Ancak insanların çoğu bunu bilmezler. وَلَمَّا بَلَغَ اَشَدَّهُ آتَيْنَاهُ. Ne zaman ki o buluğ çağına geldiğinde ona verdik hukmen ve ilmen, hikmet ve ilmi, yani olayların nedenini ve sonucunu görme ilmini. Ve kezalike neczil muhsinin. Biz muhsinleri böyle cezalandırırız. Yani iyilikseverleri böyle ödüllendiririz. Ve ravedethu elleti, ve böylece huve fi beytiha an nefsihi ve gallakati ebvabe, ve o kimse ki nefsinden onu elde etmek istedi. O evindeydi ve bütün kapıları kapattı. Kimse dediği adamın karısı. Yani Yusuf'tan faydalanmak istedi. Ne zaman ki genç yaşına geldi. Ne dedi? Dedi ki ve kalet heyteleke, haydi gel seninim diyor. Artık seninim. Ne dedi Yusuf? Kale dedi ki ma'azallah, Allah'a sığınırım. Allah'a sığınırım. İnnehu Rabbi ahsene methvaye. O Allah ki Rabbimdir. Yerimi güzel kıldı.
İnnehu la yuflihu zalimin. O zalim olanları iflah etmez. Yanlış yapanları. Buradaki zalim yanlış yapan demektir. Allahu Teala beni, buradaki Rabbimden kasıt kimileri efendi anlamına geldiği için Rab onu satın alan kimse için. Halbuki bu Allah'a diyor. Niye? Me'azallah diyor. Yani Allah'a sığınırım diyor. Allah'a sığınırım. O kadının kocasına sığınırım demiyor. Allah'a sığındığı için elbette ki Allah'a hamd ediyor. Beni sizin yanınıza böyle güzel bir ailenin yanına yerleştirdi. O yanlış yapanları gerçekten kurtuluşa erdirmez. وَلَقَدْ hemmet bihi ve hemme biha. Ve andolsun içinden onu arzuladı Yusuf. Hatta onu arzulayacaktı. Velakat, burada çok önemli bir nokta var. Burayı tekrar önemli bir şekilde değerlendirelim değerli kardeşler. Hemmet bihi. Bu ayet tekrar okuyalım. Şüphesiz ki o onu arzuladı. Yani adamın karısı Yusuf'u arzuladı. Ve hemme biha. Yusuf da onu arzulayacaktı. Levla en ra'e erra'a burhane rabbihi. Burada şimdi bir nokta var. O da şudur. Yusuf da ona yürüyecekti. Ama durup düşündü. Rabbinin burhanını gördü. Burhan burada Allah'ın delilidir. Nedir o delil? İlk başta ne yaptı? Allahu Teala yaklaşmayın diyor zinaya. İlk başta ne dedi? Sığınırım diyor. Bak meazen Allah. Yaklaşmadı zinaya. Uzak uzak dururum, Allah'a sığınırım dedi. Ondan sonra ne dedi? Allah'ım beni böyle güzel bir yere yerleştirdi. Eğer seninle beraber olursam hem Rabbimin zina günahını işlerim hem de yanlış yaparım. İhanet ederim. İki günah. Olmaz böyle dedi. Bunları düşündü işte. Bu fikirler aklında yer edindiği için burhan budur. Rabbinin delilleri.
Kezalike işte böylece Allahu Teala linesrife böyle Allahu Teala ona veriyor anhu es-su'e vel fahşâ kötülükten ve fuhşiyattan, ahlaksızlıktan böylece Allahu Teala onu uzak tutuyor. Ona verdiği o hikmet ve ilimle. Bakınız, insanların zayıf noktalarıdır cinsellik. Allahu Teala bu yüzden <clears throat> yaklaşmayın ona diyor. Zayıf insan ona hemen yaklaşabilir. Ancak bilen insan Allah'ın kurallarını tam manasıyla bilen bir insan zinaya yaklaşmaz. Kendisini tutar. Ve der ki Rabbimin bana verdiği bu sağlıklı vücut, bu hür yaşam o günahtan daha iyidir. Tabii ki bunu anlamak lazım. Yusuf Nebi bunu anladı. Allah'ın verdiği nimetleri anladı. Bunu durup düşündü. Yoksa olmasaydı o düşünce, o Allah'ın kendisini oraya yerleştirmesi, Allah'a sığınması, o da o karaya yürüyecekti, adamın karısına. İşte çok önemli. Çok önemli noktalar bunlar. Devam edelim şimdi. İnnehu min ibadina. Şüphesiz ki o bu yaptığıyla beraber kullarımızdan, el muhlasin, samimi kullarımızdan, yani katıksız, araya kimseyi sokmayan, sadece Allah'a yönelen kullarımızdan da Yusuf. Ve böylece bugünkü dersi de biiznillah tamamlayalım. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.